Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ayşe Sağlam, Chen Solar Güneş Paneli'nde temsilci, kadın temsilcisiyim.
Şiddet nedir sizce Ayşe?
Bana göre şiddet, e, aileden, özellikle geçmişimizden gelen bir baskıyla oluşan, kadınlara karşı verilmiş, biçilmiş bir kılıf ve bu kılıfa uymadığımız zaman, bir baş kaldırdığımız zaman bize ilk önce psikolojik bir baskı ile daha sonrasında bunu görsel olarak, fiziki olarak bunu göstererek uygulanılan bir şiddet. Her türlü bir kısıtlanma. Kız çocuğu işte gidemez, kız çocuğu evini temizleyecek, annesine yardım edecek, e, akşam dışarıya kesinlikle çıkamaz, e, etek giyemez, elbise giyemez veya herhangi bir arkadaşlarıyla aktivite yapamaz. Çünkü kız çocukları bunu, bunları yaptıkları zaman onlar farklı bir gözle algılıyorlar. Kızlarını döverek dizginleyebileceğini düşünen bir aile yapısına sahibiz. Geçmişimizden bugüne gelen ve şu an hala yontulabilen, yontulamayan, e, geri zihniyette hala daha kalan insanlar, yani ailelerimizden bahsediyorum. E, onların bize baskınlaştırmış olduğu, e, bizi sembolize ettikleri, bize kadınsın, evinde durmalısın, çalış, işe gel ama ekmek, e, ekmek paranı kazan, evine para getir ama kesinlikle hiçbir şeyin, hiçbir artın olmasın. E, bu baskılarla yetiştirildik. Ben mesela işe giderken gece işe gidiyorum ve kesinlikle e, yanımda herhangi bir emanet <laughs> veya herhangi bir şey olmadan rahat olduğumu hissetmiyorum. Çünkü müzik dinlerken acaba biri beni izliyor mu? Acaba herhangi bir kafasını sıyırmış bir adam gelip bana bir şey yapacak mı korkusuyla yürüyorum. Ve şu an gündemde de maalesef bunlar var. Ee, kadınları e, savunmasız görüp onlara saldıranlar, onları öldürenler, eşlerinden şiddet görenler ki en sevdiklerimizden şiddet görüyoruz. Maalesef annemiz, babamız, e, abilerimiz, sevdiğimiz akrabalarımız olsun, yani hepsinin genelinde şiddet var. Psikolojikle birlikte görsel olarak şiddeti çok fazla yaşıyoruz. Ve ben şahsen kendi adıma söylüyorum, evet şiddetle büyüdüm. Bunların bu, bu ailenin içerisinden, bu baskının içerisinden kendimi soyutluyorum ve bir baş kaldırıyorum. Ben diyorum, <laughs> evet, önemli değil.
Peki, özür dilerim, yok yok devam et sen.
Ben mesela diyorum ki siz bana bunu yapamazsınız. Çünkü benim bir hayatım var. Çünkü kadın olabilirim ama bir tek benim sorumluluğum değil diyorum. Bunlarla başa çıkıyorum.
Peki sence neden artıyor şiddet kadınların hayatında?
Neyi efendim?
Şiddet neden artıyor sizce?
Neden artıyor? Şöyle söyleyeyim.
Ee, kadınların sevgilerinden beslenen erkek yapıları çok fazla olduğundan kadınların sevgilerini savunmasız olarak görüyorlar. Bizleri daha duygusal olarak görüyorlar. Yani herhangi bir karşılık veremeyeceğimizi görüyorlar. Bunları gördükleri için sevgimizden yararlanarak bize hem psikolojik hem de fazla şekilde şiddet uyguluyorlar ki bunlara aslında biz müsaade etmiş oluyoruz. Biz kadınlar gerçekten çok e, benliğimizi vererek seven varlıklar olduğumuz için çok temiz bir şekilde karşı tarafa veriyoruz bunları. Ama bunlar tabii ki de bunlardan beslenerek bizlere şiddet uygulayabileceklerini ya da aile tarafından e, korunmasız gördükleri zaman ya onlara işte onun ailesi öyle yapıyor, ben de yapabilirim düşüncesiyle bu şiddeti uygulayan erkek yapıları çok fazla var.
Peki kriz, artan şiddetin neresine sizce kriz, eşitsizlik, özellikle işçi kadınlar için?
Ekonomi. Ekonomi yani etkileyen en faktör ekonomi. Ee, şöyle baktığımız zaman evet hepimize bir kılıf belirleniliyor. Kadın eve bakar, erkek güçlüdür, e, evine ekmek getirir. Ama şu anki dönemimizde maalesef bu yok. Ee, kadın ve erkek çalışmak zorunda ki aslında çok güzel bir şey. Kadın ve erkek için de çok iyi bir şey. Çalışmak bir yandan özgürlük demek bana göre. Ee, her iki tarafın şu an geçimi o kadar çok zor ki e, aldığımız asgari ücret gelen zamlarla birlikte hiçbir şeye yetmiyor. Maalesef e, röportaj.
Aynen hocam. Devam edelim.
E, bununla birlikte asgari ücretin e, yetersizliğiyle zamların iki kat fazla gelmesiyle birlikte geçinemiyoruz. Ve aile yapısında, aile içerisinde insanlar ev alabilmek için büyük bir borcun altına giriyorlar. Ve e, şöyle bir sözlem var aslında, e, modern kölelik altında çalışıyoruz. Çünkü bizler de bir şeylere sahip olmak istiyoruz. Bizleri altyapı olarak görüyorlar. Halbuki üretim, e, fabrikalar, işçiler aslında bizim sırtımızdan e, besleniyorlar ve bizim sırtımızdan büyüyorlar. Biz onların karlarına kar katıyoruz ama fakat biz hala e, bizi daha da batırmaya çalışıyorlar. Bu nedenle geçim e, sıkıntısı, şiddet bunların hepsini bağdaştırıyor. Kadın erkeğe bir yerde e, yetinemediği zaman şiddetiyle ön ayak oluyor. Yani böyle baskınlığını gösteriyor bizlere. Bunları bunu bu şekilde yapıyorlar. Çünkü sanıyorlar ki bütün her şeyi bir tek onlar düşünüyor. Kadınlar hiçbir şey düşünmüyor. Kadınlar e, borç ödemiyor. Kadınlar sadece işe gidiyor, geliyor. Ekmek, e, ekmek demişim çok pardon. E, işe gidip geliyor ve e, sadece yardım ediyor ama onu yetersiz görerek kadını da yetersiz görüyorlar aslında.
Yani bana göre bütün sebebi geçim. Gerçekten geçim. Şu an mesela birkaç ay öncesinden bahsediyorum. Eş, e, karı koca intihar etti. Sebebi geçinemiyorlar.
Peki kadınlar ne yapmalı? Bu kadar artan şiddet, e, ve karşısında işte yasaların yetersizliği, sizin bahsettiğiniz çerçevedeki yetersizlikler karşısında ne yapmalı?
Bence kadınlar ilk önce birlik olmalı. Hiçbir şeyden korkmamalılar. Kesinlikle. İlk önce sesimizi duyurmamız gerekiyor. Direnmemiz gerekiyor. Ee, bir tarafta oturup beklemek ya da bir yerde gizlice e, bir şeylerin olabileceğine inanmak değil de aslında hepimizin birlik olup e, gerek fabrikalardan gerek evlerden çıkarak e, sesimizi duyurmamız gerekiyor. Özellikle yirmi beş Kasım, sekiz Mart bizler için sesimizi duyurabileceğimiz en güzel günlerden birer tanesi oluyor bunlar da. Bunları kendilerine atabilirler. Hiçbir şeye inanmıyorum dememeli. Bir kadın erkeğe kesinlikle hak vermemeli. Erkeğin tarafından değil, bir kadının da bir dünyası, bir hayatı olduğunu, onların da özgürlüğe sahip olduklarını bilinçlenmesi gerekiyor. Ki şu algıya da çok karşıyım, kadın kadının düşmanıdır diye bir laf yok. Bizi bu duruma getiren asıl zaten erkek oluyor.
Peki son olarak sizin çalıştığınız fabrikada yirmi beş Kasım'a yönelik şeyler var mı? Ya da Chen Solar işçisi kadınların yirmi beş Kasım'a giderkenki talepleri, istekleri nedir?
Ben bizim fabrikada bunları arkadaşlarla çok paylaşıyorum. Bilgilendirmeyi kesinlikle yapıyorum. Ve hepimiz, yani gelebilecek olan bütün kadınların geleceklerini, daha sonrasında bunları katılacaklarını söyledik. İşte geleceklerinin de sözünü verdiler. Ee, tek bir istek var, hepimizin tek bir isteği var. Şu anda olan, geçmişte olan her şeye karşı ve haklarımıza karşı sesimizi duyurmak istiyoruz. Ee, afişlerimiz olacak, dövizlerimiz olacak, fabrikalarımızda duyuru yapacağız. Ee, onun haricinde yirmi beş Kasım'la ilgili ve diğer günlerde de aslında ben tamamen bir birlik olsun istiyorum. Tek bir özel güne değil, aslında her güne, her gün bize özel, çünkü her gün bu mücadeleyi veriyoruz. Eve giderken ev ortamında, işe giderken iş ortamında bunlarla karşı karşıyayız. Yani tek bir güne sığdırmamamız gerekiyor aslında.